Yani Acemler'den ben moladan çıktım, trenimi aldım normal bir şekilde. Daha sonra buradan tünelden çıktıktan sonra istasyona girdim. Karşıda oturan yolcunun e, orada oturduğunu gördüm. Ama tabii her zaman rutin şeyler olduğu için tabii önemsemedim. Fakat ben yaklaştıktan sonra, iyice yaklaştıktan sonra kendisi ayağa kalkıp önüme atladı. Resmen önüme atladı. O anda e, yani on, on iki yıldan beri bu işi yapıyorum, yani eğitimimiz de var. Tehlike freni yaptım. Yaklaşık otuz kırk santim veya bir metre kala durabildim. Şahsı da kurtarabildim yani.
Daha önce buna benzer bir olayla karşılaştınız mı peki?
Buna benzer bu şekilde ufak tefek oldu tabii de bu şekilde ilk defa, bu şekilde tehlikeli ilk defa bir olay yaşıyorum. Kendi aramızda zaten her zaman konuşuyoruz bunu yani arkadaşlara öneri demek biraz yanlış olur. Çünkü herkes zaten bunun eğitimini alıyor. Hani ben kimseye öneri verecek durumda değilim. Kimseye akıl verecek durumda da değilim. Herkes zaten işini en iyi şekilde yapmaya çalışıyor. İstasyonlara her zaman benim söylediğim şey, diğer arkadaşların da kendimin de istasyonlara yavaş girmesi.
Bu çok önemli. Çünkü istasyonlara giriş e, bizim için en riskli e, bölge oluyor o an için. Evet, yolcularımız e, sarı çizginin mutlaka ve mutlaka arkasında beklesinler yani. Şurada bir sarı çizgimiz var. O yolcularımız da biliyor zaten. Zaten uyarıcı yazılarımız da var. Sarı çizginin arkasında beklesinler. Çünkü yani baş dönmesi olabilir. Gerçekten her şey olabiliyor. Bu tür olaylarla da karşılaştık daha birkaç yıl önce. Ee, sarı çizginin arkasında beklemelerini kesinlikle öneriyorum. Ve zaten kanunen de orada beklemek zorundalar yani.
Ne kadar?
Ee, yani bu olay aslında büyük bir Bursa, Burlaş'ın ne kadar güçlü bir firma olduğunu, ne kadar elemanların eğitimine önem verdiğini, e, kadrosunun ne kadar inisiyatifini kullanabilen yetenekli kişiler olduğunu gösterdi. E, çok sayıda ülkede benzer olaylar olduğu zaman oradaki yolcunun hayatını kaybetmesine yol açmıştı. Fakat burada büyük bir başarıyla Atilla Poyraz arkadaşımızın aldığı eğitim, kendisinin kişisel yetenekleri nedeniyle bu bir kurtuluşla e, sonuçlandı. Ben burada kendisini tebrik ediyorum. E, Burlaş ailesinin ferdi olarak hepimiz e, daha güçlü noktadayız. Atilla Bey ile daha da güçlüyüz. E, bundan sonra da Burlaş'taki eğitimlerimiz zaten sürekli var ve eğitimlerimiz artarak devam ediyor. E, Burlaş'ın e, geçmişinde şimdiye kadar büyük bir kaza olayı olmadı. Bazı abartılan şeyler oldu. Fakat gördüğünüz gibi ne kadar olaya hakim olduğumuzu gösterdik.
Peki bu kazada e, düşen kişiyle alakalı son durum nedir? Bir bilgi var mı acaba?
E, yani elli yaşlarında bir kişi e, dengesini kaybettiğini ifade ediyor. Fakat kayıtlardan sanki atlamış gibi bir şey var. E, tam bilemiyorum tabii ama kendisinin hayatta kalması, herhangi bir hasar olmaması vücudunda büyük bir şans hepimiz için. E, büyük bir şans e, diye düşünüyorum. Olmadı.
Burulaş.
Geçmişte büyük bir olay olarak oto, hatta otobüs düştü. Orada da sürücü arkadaşımız e, inisiyatifini kullanarak e, durdurdu ve büyük bir kazayı önlemiş oldu. E, yani sürekli eğitim, e, iyi eleman seçimi, elemanların e, de, elemanlara değer verilmesi, bunlar hepsi bir araya geldiği zaman bu tip başarılar e, oluyor. Başarı değil aslında, bu normal bir hadise ama gene de Atilla Poyraz arkadaşımızın çok büyük bir dikkati ve inisiyatifini kullanması nedeniyle bu olay e, herhangi bir hasar neden olmadan, e, yaralanma veya ölüme neden olmadan e, bitirildi. Ben yeniden kendisini tebrik ediyorum.
Peki ki, e,
Buraya kadar yordum.
Nereye?